İyi akşamlar Amerika. Merhaba, nasılsınız? Bugün yeni gelişmeler var. Bazı gelişmeleri yine sizlere aktarmak istiyorum. Bu gelişmeler bizim için önemli olmasa bunları zaten sizinle paylaşmak için her gün böyle bağlanmayacağım ama önemli gelişmeler bunlar. O yüzden bağlanıp canlı yayında sizlerle paylaşmayı daha uygun görüyorum. Böylece her gün bilgilerle güncellemiş oluyoruz kendimizi. Bu sayede de ne oluyor ne bitiyor öğrenmiş oluyoruz. Bugün, daha doğrusu dün akşam bizim Washington DC'de Cumhuriyetçiler ve Demokratlar kendi aralarında yapmış oldukları toplantıda, oylamada devletin yani government shutdown'un olmaması için fikir birliğine vardılar ve böylece devlet kepenk kapatmayacak. Ne zamana kadar? 11 Aralık'a kadar kepenk kapatmayacak. 11 Aralık'tan 11 Aralık'a kadar Continuance Resolution dediğimiz devam eden şu zamana kadar bütün yapılan işlemlerin aynen devamını sağlayan bir anlaşmaya vardılar hep beraber. Böylece 11 Aralık'a kadar işlemler nasıl devam ediyorsa aynı şekilde devlet için işlemler devam edecek. Böylece eğer anlaşma sağlanmamış olsaydı önümüzdeki hafta government shutdown olacak, devlet kapatılacaktı. Devlette çalışan birçok kişi evlerine gidecekti. Devletin yeni bütçesi onaylanana kadar işlerine devam edemeyeceklerdi, maaşlarını alamayacaklardı ve devlet bir şekilde böylece kapanmış olacaktı. Bunu bu anlaşmayla, bu dün akşamki yapılan oylama sonucuyla 11 Aralık'a kadar ertelemiş oldular. Bu güzel bir şey. Güzel bir şey derken bunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen beğenilerinizi paylaşın. Videoyu share yapın, paylaşın ve daha çok kişiye ulaşmasını sağlayalım. Daha çok kişi bu bilgilerden faydalansınlar. Bu devletin devam etmesinin yani government shutdown'un olmamasının bize etkileri neler? Bize etkileri şu, aslında güzel bir şey. İki tarafın, cumhuriyetçilerin ve demokratların bir noktada kendileri arasında bir anlaşmaya varabileceklerini gösteriyorlar. Bu anlaşmanın hemen peşinden geleyim. Birisi şimdi sordu, stimulus çeklerle ilgili herhangi bir gelişme var mı diye. Şimdi stimulus çeklerle ilgili gelişmeyi etkileyen bir oluşum bu. Onun sebebini de hemen açıklayayım. Şimdi biliyorsunuz devlet, Cumhuriyetçiler, Demokratlar yani Senato ve Meclis geçen ay tatile girmişti. Tatile girmeden önce de herhangi bir şekilde bir paket açıklaması yapmadılar. Herhangi bir paketi bir araya getirmediler. Getirmediklerinden dolayı da tatile girdi. Biz o tatilden sonra bu zamana kadar Bir beklemiş olduk. Eylül'ün başına kadar beklemiş olduk. Herkesin tekrardan gelip şeylerini tatilden dönüp, milletvekilleri ve senatörlerin tatilden dönüp bir şeyler yapmasını beklemek zorunda kalmıştık. Fakat bu beklemenin peşinden Donald Trump hemen bir atak yapıp kendi gücünü kullanarak, kanun hükmünde kararnamesini kullanarak FEMA'da bulunan parayı işsizlik için, işsizlik sigortasına ayda 300 dolar, pardon haftada 300 dolar artı 100 dolar da eyaletler verecek şekilde hemen bunu imzaladı. Burada bunu yapmasının sebebi tabii hem insanlara faydalı olmak hem de politik bir çalım atmak buradaki şeyi. Önemli olan şey şu, o sıralarda Joe Biden'la Donald Trump'ın arasında ciddi bir fark vardı. Şeylerde görünen, anketlerde görünen ciddi bir fark vardı. Donald Trump bunu imzaladığı an FEMA'dan 300 dolar artı 100 dolar eyaletlerin katkısıyla 400 dolarlık işsizlik sigortasına katkıyı imzaladığı an, bunu imzalıyorum dediği ve duyurduğu andan itibaren anketlerde 5 puan ileriye gitti. 5 puan kendisini öteye attı. Yani Joe Biden'la aradaki farkı kısalttı. Bu güzel bir gösterge. Yani anketler açısından, siyasiler açısından güzel bir gösterge. Demek ki böyle bir şey olduğunda insanlar tepki veriyorlar. Bunu olumlu bir şekilde sağlıyorlar. Olumlu bir şekilde bunu yönetiyorlar. 5 puanlık bir fark otomatik olarak düşmüş oluyor. Bugün için ne var peki? Bugün Joe Biden'la Donald Trump arasında %5, yani 5 puanlık, 6 puanlık bir fark var. Bundan bir ay kadar önce, 15-20 gün kadar önce bu fark %10, 10 puan falan civarındaydı. Ve bu fark 5'e düşmüş durumda bugün itibariyle. 5 puan fark var. Joe Biden hala önde ama 5 puan farkla arkasından Donald Trump takip ediyor. Bu size herhangi bir şekilde bir şey çağrışım yapıyor mu? Çok basit. Yapmış olduğu çağrışım şu. Donald Trump şu anda hali hazırda insanların, cumhuriyetçilerin, demokratların, meclis ve senatonun tatile girmesini bekliyor. Tatile girdiklerinin hemen ertesi günü zaten önceden söylemişti. 300 milyar dolar civarında bir para hali hazırda var kasada. Bunlar gider gitmez hemen yine kanun hükmünde kararname gücünü kullanarak 1200 dolarlık stimulus çekleri imzasını atacak ve kenarda duran parayı hemen insanlara hesaplarına dağıttıracak.
Bu ciddi bir ivme kazandıracaktır Donald Trump'a. 5 puan gibi bir şey olacak yine muhtemelen ve tam da seçim öncesi oluyor bunlar. Seçim biliyorsunuz Kasım'ın 3'ünde olacak. Seçim öncesi yapılan bu adımlarla gördüğünüz gibi bir atağa geçmek istiyor. Öbür taraftan Demokratların başı, Demokratların sözcüsü olan Nancy Pelosi hiçbir şekilde bir anlaşma olmadan, herhangi bir şekilde bir paket açıklanmadan meclisi tatile sokmayacağını ilan etti. Bunu önceden ilan etmişti ama şimdi bu daha net bir şekilde yani ilan etti ve bu anlaşma olmadan, bir imza yapılmadan meclisi tatile sokmayacak. Meclisi tatile sokmadığı zaman da bir şekilde bir anlaşma yoluna gelineceğini gösteriyor. Bu ne demek? Nancy Pelosi de bir şekilde bir satranç oynuyor demokratlara karşı, cumhuriyetçilere karşı. Böyle olunca cumhuriyetçilerin o tatile girip de hemen Donald Trump'ın 1200 dolar paraları yollamasına karşılık Nancy Pelosi hiç öyle bir şeye gerek kalmadan, tatile girmeden bir paket imzalanmasını sağlayacak. Ondan sonra da paketin geçmesini sağladığı andan itibaren de bu artık demokratların hanesine yazılmış olacak. Yani çok böyle zaman arasında çift taraflı böyle bir iki tarafı keskin bıçak, cumhuriyetçiler için de demokratlar için de oynanan olan bir olay bu. Hangisi daha böyle erken davranır veya zamanı iyi kullanırsa kendi lehine bunu çevirmiş olacak. Pelosi eğer bu işlemleri yapar da, karşımıza çıkarsa eğer bu anlaşmayı sağlayıp anlaşmanın peşinden de bir şey yaparsa, anlaşmanın sağlanmasını sağlarsa bu paketler imzalanacak, bizlere gelecek. Nancy Pelosi ondan sonra diyecek ki bakın ben 2.2 trilyonda direndim ve Amerikan halkı için bunu sağladım demokratlar olarak diyecek ve krediyi demokratların almasını sağlayacak. Bu olmaz da tatile girerse, Donald Trump eğer tatile girer girmez haklarını kullanıp kanun hükmünde kararname çıkartırsa o zaman da diyecek ki Donald Trump bakın onlar o kadar uğraştılar, yaptılar, yapamadılar ama biz kendi hakkımızı kullanarak bu parayı sizin için sağladık diyecekler. Böyle biz de sırtımıza yaslanmış bir şekilde bir sağdakinin ne dediğine bakıyoruz, bir soldakinin ne dediğine bakıyoruz. Hangisi bir şeyler ayarlayacak, hangisi bir şeyler yapacak bunu bekliyoruz diye bekliyoruz. Ta bizi Ağustos'un başından beri bekletiyorlar ama gördüğünüz gibi resmen bir satranç oyunu oynuyorlar. Birbirlerine hem kızıyorlar hem birbirleriyle oyun oynuyorlar yani. Birisi öyle diyor, birisi böyle diyor. Karşılaştırma sonucunda da bugünkü duruma gelmiş oldu.
Bunun haricinde bir de Cumhuriyetçilerin ve Demokratların şu anda ayrı bir savaş alanı var. Ciddi bir savaş alanı var. Bunu nereden geçen hafta bahsetmiştim. Anayasa Mahkemesi savcı hakimi Ruth Bader Ginsburg vefat etmişti geçen hafta. Onun yerine geçecek olan bir kişinin başkan tarafından gösterilip onaylanıp senato tarafından da onaylanması lazım. Bunu da Cumhuriyetçiler ve Donald Trump seçimden önce kendisinin yapmasını istiyor. Bu ne demek? 9 tane kişi var, hakim var. 9 tane hakimin 4 tanesi, 2 tanesi Bill Clinton tarafından, 2 tanesi Obama tarafından atanmıştı. Son 2 tanesi de Donald Trump tarafından atandı. Geriye kalan 3 tanesi daha önceden vardı. Şimdi Ginsburg'un yerine atanacak olan hakimi Donald Trump kendisi atamak istiyor. Kendisi atarsa eğer ne olacak? Cumhuriyetçi, konservatif, böyle muhafazakar bir hakim atayacak ve 9 kişilik Anayasa Mahkemesi'nde 6 tanesi Cumhuriyetçi muhafazakar, 3 tanesi demokrat hakim olacak. Bunu yapmak istemesinin en büyük sebebi de bugüne kadar yapmak isteyip de yapamadığı Obamacare dediğimiz Obama'nın çıkarttığı sağlık sigortasıyla alakalı programı iptal etmek istiyor ama yeterli gücü olmadığından dolayı iptal edemiyor. Bu şekilde 6. kişiyi de atar da 6. kişiyi atar da 6 tane muhafazakar olursa bu başkanlık seçiminden önce, başkanlık bitmeden önce işlemleri hemen hızlatıp Obamacare'ı iptal ettirmek istiyor. Obamacare'ı iptal ettirirse eğer, Obamacare'ın en önemli özelliğinden bir tanesi önceden oluşmuş sağlık şartlarından dolayı sağlık firmaları, sağlık sigortası firmaları kişiyi reddedemiyordu. Yani herkese sigorta vermek zorundaydı. Kim olursa olsun sigorta vermek zorundalar. Daha önce işte kanserliyse, önceden kanser olduğu belliyse onun sigorta vermeyebiliyordu. Veya aşırı derecede aylık ödemesi olabiliyordu. O yüzden dolayı da şey yapmıyorlardı, kabul etmiyorlardı, yüksek rakam çıkartıyorlardı. Obamacare bunu iptal etti. Herkese sigorta verilecek. İster 2 sene önce kanser olsun, ister 5 sene önce kanser olsun, bunu reddetme hakkınız yok diyerek sigortanın sağlanmasını yapıyordu. Donald Trump bunu iptal etmek, bunu ortadan kaldırmak istiyor. O yüzden de Anayasa Mahkemesi'nde güçlü bir pozisyon almak istiyor. Bundan dolayı da uğraşıyor. Ama zurnanın zırt dediği yere gelelim. Zurnanın zırt dediği yer şurası.
Bir Obama ikinci döneminin son senesinde yine bir hakim vefat etmişti. Seçime 8 ay kala Obama buraya yeni bir kişi atamak istemişti. Şu anda Cumhuriyetçilerin sözcüsü olan Mitch McConnell o zaman da aynı kişiydi. Cumhuriyetçilerin sözcüsü olan kişi diyordu ki, daha doğrusu dedi ki, seçim senesinde başkan Anayasa Mahkemesi'ne hakim atayamaz deyip Obama'nın hakim atamasını engellemişti 8 ay öncesinde. Ama şimdi ne yapıyor Cumhuriyetçiler? Aa, problem değil, hemen biz bir tane seçelim. Donald Trump bir tane aday göstersin, biz de onu onaylayalım, hemen yerine koyalım. Bir ay falan var seçime. Belki bir aydan daha kısa. 3 Kasım'da işte. Hesabını yapın. Diyor ki biz şimdi seçelim ama 4 sene önce Obama zamanında diyordu ki o seçim senesinde başkan atayamaz, atamasını istemiyoruz. Önce insanlar seçsin başkanı, o başkan kendisi atasın. İnsanların seçtiği kişi atasın bunu diyorlardı. Bu sene bir ay kala hemen yapalım bu işi. Cumhuriyetçilerin bu yaptığına demokratlar aşırı derecede kızgınlar. Ne kadar kızgınlar? Eğer böyle bir şey yaparsanız biz de şunu yaparız diyorlar. Ne yaptıklarını söyleyeyim, ne yapmayı planladıklarını. Muhtemelen senatodaki ağırlığınızı kaybedeceksiniz. Cumhuriyetçilere söylüyorlar bunu. Çünkü Cumhuriyetçiler 53 kişi. Yani 3 kişi, 4 kişi daha kaybederlerse, bu iki eyalet demek. 2 eyalet kaybederlerse, 4 kişi kaybederlerse ağırlık demokratlara geçmiş olacak. Ki şu anda denge eyaletleri, swing state dediğimiz denge eyaletlerinin hepsinde Joe Biden önde. Ve bu denge eyaletleri seçim sonucunu belirleyecek. Çünkü diğer eyaletler mesela New Jersey tamamen demokrattır. Cumhuriyetçiler oraya kesinlikle herhangi bir yatırım da yapmaz, reklam da yapmaz vesaire falan filan. Ama bu denge eyaletlerinde bir cumhuriyetçiler seçilir, bir demokratlar seçilir. İşte oylar kayar bir tarafa, oradan öbür tarafa kayar giderler vesaire. O yüzden buralara çok önem veriyorlar ve bu en sonki seçimde de Donald Trump bu denge eyaletlerindeki swing state'lerdeki oyları son iki tanesini almayla başkan seçilmişti. Bunu daha önceki videolarımda anlatmıştım. Normal şartlarda Hillary Clinton toplam oyların çoğunu 3 veya 5 milyon daha fazla oy alarak kazanmıştı. Ama bir de Electoral Collate dediğimiz bir şey var. Toplamda eyaletlerin vermiş olduğu adam sayısına göre bir şey yapılıyor. Onu da Trump kazanmıştı. Bunu seçimlerde kazandı, kaybetti vesaire falan, değiştirelim, değiştirelim falan dediklerinde Donald Trump haklı olarak bence şunu dedi. Hayırdır, senelerdir, 100 senedir, 200 senedir bu sistem böyle gidiyor da ben seçilince mi bunu değiştirme ihtiyacı hissettiniz dedi. Ki bence haklı yani. Hep aynı şekilde süre geldiyse bundan sonra da zaten değiştirilmemesi lazım. O yüzden de Clinton seçilemedi. Toplamda en az 3-5 milyon daha fazla oy almış olmasına rağmen Clinton başkan olamadı. Şimdi demokratlar diyor ki bu denge eyaletlerinde biz öndeyiz. Bu seçimi biz kazanırsak bir başkan bizden olacak. Doğru. Artı senatodaki gücü de biz almış olacağız. O 53'e 47 olan denge otomatik olarak demokratlara geçmiş olacak. Zaten meclis de bizim elimizde, Temsilciler Meclisi. Böyle olursa eğer siz de bu adamı bugün seçerseniz Anayasa Mahkemesi'ne siz adam hakim atarsanız eğer biz başa geçtiğimizde kanunları, kuralları değiştireceğiz. Bunu ciddi ciddi söylüyorlar. Kanunları, kuralları değiştiririz. 9 tane değil 15 tane yaparız. Anayasa Mahkemesi hakimleri sayısını. Geriye kalan o 6 tane kişiyi de demokratlardan seçeriz ve gücü bizim tarafımıza geçirmiş oluruz diye bunlar da söylüyorlar. Böyle olunca hani demokratların ve cumhuriyetçilerin savaş alanı birbirlerine karışmış durumda. Tam seçim öncesi işte Donald Trump bir taraftan 1200 dolarlık çekleri yollamak için fırsat kolluyor. İşte Nancy Pelosi bir anlaşma yapalım, bu anlaşmanın paketi insanların faydasına olsun, en az 2 trilyon dolar civarında olsun, onun için uğraşıyor. Öbür taraftan da işte şu anda görmüş olduğunuz Anayasa Mahkemesi cephesi var. Anayasa Mahkemesi hakiminin seçilmesi olayı var. Burada bence demokratlar haklı. Çünkü bir önceki dönemde 8 ay Anayasa Mahkemesi'ne adam seçtirtmeyen cumhuriyetçiler, seçim senesinde hakim atanamaz diyen cumhuriyetçiler, aynı kişiler bugün bir ay kala hemen adam seçelim, adam başına koyalım diye şey yapıyorlar. Ama bakalım nereye gidecek bu iş. Efendim bu otomatik olarak bizim bu devlet yardımlarını, Paycheck Protection Programı, işsizlik sigortasını, stimulus çekleri hepsini etkiliyor. Çünkü tamamen böyle resmen sen böyle yaparsan ben böyle yaparım, sen buna böyle dediğin için ben de buna böyle diyorum, sen bunu yapmazsan ben de bunu yapmam savaşı var resmen. Ve hani iyi veya kötü bilmem ama Nancy Pelosi gerçekten böyle hani bir zamanlar Demir Lady'si vardı İngiltere'nin, ismi neydi? Hatırlayanlar yazsın. Margaret Thatcher.
Demir Lady. Onun gibi bir Demir Lady çıktı. Ve işin başka bir orijinal tarafını söyleyeyim. Eğer başkan seçiminde sıkıntı olursa, yani bu denge eyaletlerinde bir problem olursa, seçimlerde böyle çok birbirine yakın rakamlar çıkarsa ve bu rakamlardan dolayı başkan atanması, başkanın belirlenmesi vakit alırsa, ki olabiliyor, sürpriz geliyor, bomba geliyor, Nancy Pelosi başkan oluyor. Tamamen 4 sene boyunca değil ama problem çözülene kadar Nancy Pelosi başkanlık ve başkanlık makamına vekillik yapıyor bu kadın. <laughs> Problemler devam eder de hani böyle bir 3 Kasım'daki seçimden de bir sonuç çıkmazsa Nancy Pelosi'yi başkan olarak görebilirsiniz. Çok düşük bir ihtimal ama olmaz diye bir şey yok. Olursa da olur. Yani karşımıza her an her şey çıkabilir. Efendim ayrıca bir de son olarak bir şey daha belirtmek istiyorum. Ben bunu daha önceden niye söylemedim diye bugün aklıma gelince hatırladım ama hemen size de ulaştırayım bunu. Amerika'da bir sistem var. Bu sistem hani bir problem olduğunda 911'i arıyorsunuz ya, 911 hemen arayıp bildiriyorsunuz. Bir sıkıntı oldu, bunu hemen çözelim veya işte bir şikayette bulunuyorsanız vesaire falan filan. Aynı şekilde 911 gibi, 911 gibi her zaman arayabileceğiniz ve haklarınızla ilgili bilgi alabileceğiniz, durumunuzu anlatıp durumunuza en uygun desteği alabileceğiniz 211 numarası var. 211, 211. Aradığınızda İngilizce bilip bilmemeniz önemli değil. I speak English no deyin ve Turkish deyin. Size Türkçe tercüman bağlıyorlar ve o Türkçe tercümanla istediğiniz bilgileri sorabiliyorsunuz. O Türkçe tercüman sizin bütün ihtiyaçlarınızı karşı tarafa bildiriyor. İhtiyaçlarınıza bağlı olarak da size ne gibi devletin destekleri olabilir, nereden size fayda olabilir, nereye başvurabilirsiniz, neyi yapabilirsiniz, bunları size bildiriyorlar. Böyle olunca da hani bilmediğiniz şeyler olabilir. Muhakkak arayın. 211. Çok basit. 211. İki tane, bir tane 2, iki tane 1. 211. Arıyorsunuz. İngilizce bilmiyorsanız İngilizce bilmediğinizi belirtiyorsunuz. Türkçe konuşmak istediğinizi belirttiğinizde size Türkçe tercüman veriyorlar ve ondan sonra da o Türkçe tercümana bütün durumunuzu anlatıyorsunuz. Şu anki durumda ne anlatabilirsiniz? Gelirlerinizin düşük olduğu, işte kiranızı ödeyemediğiniz, eve yemek alamadığınız, çoluğun çocuğunuz varsa onların karnını doyuramadığınız vesaire, ne varsa artık yani iş bulamadığınızla ilgili bütün konuları bunları anlatabilirsiniz. Bu devletin programı, herhangi bir özel bir firma vesaire değil. Burada bilgi alabilmek açısından size gerekli bir şekilde her türlü desteği veriyorlar, bilgileri veriyorlar. Ondan sonra da siz de o bilgilere dayanaraktan yapmanız gerekenleri yapıyorsunuz. 211, 211. Şimdi 211'i ararsanız bilgileri alırsınız diye Beni seyretmeyi bırakmayın. Bu videoları takip etmeye devam edin. Paylaşmaya devam edin. Beğenmeye devam edin. 211'i de arayın. Ne ihtiyacınız varsa haklarınızı öğrenmeniz açısından arayın, konuşun, görüşün. 211'den de faydalanın. Bunu diyerekten en son tekrardan hatırlatıyorum. Beğen tuşuna basın, paylaş tuşuna basın. Herkes bu bilgilerden faydalansın. Bütün çevreniz sizden bilgileri alsın. Bu videoları seyredebilsin. Ona göre de kendilerini ayarlayabilsinler. Efendim bu akşam da Amerika gündemi buydu. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Güle güle.